Merhaba arkadaşlar, ben. Bugün sizlerle tül perdelerinizi yıkadıktan sonra nasıl ütüleyeceğinizi paylaşacağım. Tül perdeler, evlerimizin olmazsa olmaz parçalarından biridir. Ancak yıkandıktan sonra ütülemek biraz zor olabilir. Bu videoda tül perdelerinizi kolayca ve kırışmadan ütülemenin püf noktalarını göstereceğim. Videoda tül perdelerinizi ütülemeden önce nasıl hazırlamanız gerektiğinden, ütü ayarlarına kadar her şeyi adım adım anlatacağım. Ayrıca tül perdelerinizi ütüledikten sonra nasıl asmanız gerektiği konusunda da ipuçları vereceğim. Umarım bu video, tül perdelerinizi ütüleme konusunda size yardımcı olur. Videoyu izlemek için hemen aşağıdaki linke tıklayın. Videoda öğrenecekleriniz: tül perdelerinizi ütülemeden önce nasıl hazırlamalısınız? Tül perdelerinizi hangi ütü ayarında ütülemelisiniz? Tül perdelerinizi nasıl ütülemelisiniz? Tül perdelerinizi ütüledikten sonra nasıl asmalısınız? Videoyu beğendiyseniz, lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarda tül perdelerinizi ütüleme konusunda yaşadığınız sorunları veya sorularınızı paylaşabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler. Hepimizin bildiği gibi tül perdeler evlerimizin olmazsa olmaz parçalarından biridir. Hem ışığı içeri alırlar hem de dışarıdan gelen toz ve kirin içeri girmesini engellerler. Ancak tül perdeler zamanla kirlenir ve ütülenmesi zorlaşır. Peki tül perdeler yıkandıktan sonra nasıl ütülenir? İşte adım adım tül ütüleme rehberi. Tulle curtains take their name from the city of Tulle in France. Tulle curtains were first made from silk in the eighteenth century. Later on, they also started to be made from other materials such as cotton and polyester. Tulle curtains are widely used in home decoration today. Tül perdelerin ütülenmesi, birçok kişi için zorlu bir iştir. Ancak doğru tekniklerle tül perdelerinizi kolayca ütüleyebilirsiniz. Tül perdelerinizi ütülemeden önce yıkamanız gerekir. Tül perdelerinizi çamaşır makinesinde veya elde yıkayabilirsiniz. Çamaşır makinesinde yıkayacaksanız, hassas yıkama programını kullanın. Elde yıkayacaksanız, ılık su ve yumuşak bir deterjan kullanın. Tül perdelerinizi yıkadıktan sonra, fazla suyunu sıkın. Ardından, tül perdelerinizi düz bir yüzeye serin. Tül perdelerinizi ütülemeden önce, ütünüzün sıcaklığını kontrol edin. Tül perdeler için düşük veya orta sıcaklıkta ütü kullanmanız gerekir.
Ütüyü tül perdelerin üzerine bastırmayın. Ütüyü hafifçe gezdirin. Tül perdelerinizi ütüledikten sonra kurumaya bırakın. Tül perdelerinizi kurutmak için çamaşır kurutma makinesi kullanmayın. Tül perdelerinizi ütülemeden önce üzerine biraz su püskürtün. Bu, ütülemenin daha kolay olmasını sağlayacaktır. Tül perdelerinizi ütüledikten sonra üzerine biraz nişasta püskürtün. Bu, tül perdelerin daha uzun süre temiz kalmasını sağlayacaktır. Tül perdelerinizi düzenli olarak yıkayın ve ütüleyin. Bu, tül perdelerin daha uzun süre güzel görünmesini sağlayacaktır. Tül perdelerinizi ütülemek zorunda değilsiniz. Ancak tül perdelerinizi ütülediğinizde daha güzel görüneceklerdir. Bu adımları izleyerek tül perdelerinizi kolayca ütüleyebilirsiniz. Tül perdelerinizin güzel ve kırışıksız görünmesini istiyorsanız, doğru şekilde ütülemeniz gerekir. İşte adım adım bir kılavuz. Tülü hazırlayın. Tül perdenizi yıkayıp kuruttuktan sonra, ütülemeye başlamadan önce hafifçe nemlendirin. Sprey şişesiyle üzerine biraz su püskürtmeniz yeterli olacaktır. Ütüyü ayarlayın. Ütünüzü düşük ısı ayarına getirin. Tül perdeler hassas kumaşlardır, bu nedenle yüksek ısı kullanmaktan kaçının. Ayrıca buhar fonksiyonunu kullanmanız da tavsiye edilir. Ütüleme yüzeyini hazırlayın. Temiz ve düz bir ütü masası kullanın. Ütü masanız yoksa, temiz bir havlu serdiğiniz düz bir yüzeyde kullanabilirsiniz. Ütülemeye başlayın. Tül perdenizi ütü masasına veya düz yüzeye yayın. Perdeyi ütü masasının kenarından başlayarak yavaşça ve dikkatlice ütüleyin. Perdeyi çekiştirmemeye veya buruşturmamaya özen gösterin. Ütülemeye devam edin. Perdenin tüm yüzeyini ütülediğinizden emin olun. Perdenin kenarlarını ve kıvrımlarını da dikkatlice ütüleyin. Perdeyi kurumaya bırakın. Perdeyi ütüledikten sonra tamamen kuruması için düz bir yüzeye yayın. Perdeyi kurutmak için saç kurutma makinesi kullanmaktan kaçının, çünkü bu perdenin zarar görmesine neden olabilir. Ütülemeye başlamadan önce, tül perdenizin üzerinde herhangi bir leke veya kir olup olmadığını kontrol edin. Lekeli veya kirli perdeleri ütülemeyin, çünkü bu lekelerin kalıcı hale gelmesine neden olabilir. Tül perdenizi ütüledikten sonra hemen yerine asmayın. Perdenin tamamen kurumasını bekleyin, aksi takdirde perdenin kırışması veya küflenmesi riskiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Tül perdenizi düzenli olarak ütüleyin. Bu, perdenizin güzel ve kırışıksız görünmesini sağlayacaktır. Bu ipuçlarını izleyerek tül perdelerinizi kolayca ve etkili bir şekilde ütüleyebilirsiniz.